Allah belasını versin. Sabrından bahsediyorsunuz. Hı? Ne sabrından bahsediyorsunuz? Getirdiğiniz son duruma bakın. İyi bakın, sizin eseriniz bunlar. Sizin eseriniz. Çocuklarımın psikolojisini bozdunuz. Benim psikolojimi bozdunuz. Hala mı? Hala mı? Allah sizi ıslah etsin. Gerçekten Rabbim size bütün kötülükler sizinle olsun. Anlayın. Bir nebze olsun da anlarsınız inşallah. Sizi Allah'a havale ediyorum. Kötülükler, lanetler sizinle olsun. İnşallah. Sizin de başınıza bazı şeyler gelirse, kötülükler geldiği zaman ben de kalkıp oynayacağım. Oynayacağım. Hatta davulcu çağıracağım eve. Evin önüne davulcu getireceğim. <laughs> Hiç farkında değilim. Geceleri hep bağırıyorum biliyor musun? Hiç hatırlamıyorum hiçbir şey. O sesleri hala kulağımda. Çıkıp da ben aldırdım, ben ettim, yok bilmem ne. Cansu'ya da öyle etmişti.